Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve emma atfun nesaki. Evet, atıf konusunu ikiye ayırmıştık. Atfı beyan bir de atfı nesak. Atfı beyan konusunu bir önceki dersimizde anlatmıştık, bitmişti. Şimdi ise atfı nesak konusuna geldik. Atfı nesak yani harfi atıflarla olan e, atfa, buna atfı nesak diyoruz. Zaten tarifini yapıyor. Fehuve bu atfı nesak şudur. Ettâbi'u'llezî öyle bir tabi'tir ki yetevassatu yani bulunur beynehu kendisiyle ve beyne metbu'ihi onun metbu'u arasında bulunur. Harfun bir harf bulunur. Min hâzihil hurufil aşarati. Bu on tane harften bir harf bulunur. On tane atıf harfi vardır. Bu on tane harf, harfi atıftan e, atıf ile matuf arasında yani pardon e, o matuf ile metbu arasında e, işte bu on tane harften bir tanesi bulunur. Bunlar neler? Bu harf atıfları ve hiye el-vavu vel-fa'u ve thumma ve hatta ve em ve ev ve imma ve bel ve la ve lakin. Bunlardır. Harf atıflar bunların e, kendisidir. Feseb'atul uvelu ilk yedi tanesi yani vav, fa, thumme şunlar vav, fa, thumme, hatta em, ev, imma. İşte bu ilk yedi tanesi buraya kadar. Bu ilk yedi tanesi bunlar e, taktadi, bunlar gerektirirler. Bu ilk yedi tane harfi atıf. Vav, fa, thumme, hatta ev, imma, em. Bu yedi tanesi gerektirirler. Et teşrike ortaklığı gerektirirler. Fil i'rabi i'rab bakımından vel mana bir de mana bakımından ortaklığı gerektirirler. Yani bunlarda matuf ve matuf aleyh hem i'rab bakımından e, ikisi de aynıdır, hem de mana bakımından ikisi de aynıdır. Fakat ve selâsetul bakiyetu geriye kalan üç tanesi ise yani e, <clears throat> geriye kalan üç tanesi o e, bel, la bir de lakin. Bel, la bir de lakin. O üç tanesi ise taktadi gerektirirler. Teşrikel i'rabi fakat. Sadece i'rab bakımından ortaklığı gerektirirler. Onlar sadece i'rab bakımından ortaklığı gerektiriyorlar. Mana bakımından ortak değiller. Manalar birbirinden farklıdır. Matuf ve matuf aleyhinin e, bel, la bir de lakin bunların matuf ve matuf aleyhisi mana bakımından birbirinden farklıdır. Fakat i'rabları aynıdır.
Fe in şayet atafte, sen atıf yaparsan biha, bu harfi atıflarla atıf yaparsan ala merfu'in, merfu olan bir ma'tufun aleyhiye atıf yaparsan rafa'te, o zaman ma'tufun kendisini de raf yaparsın. Ev ala mansubin, mansup olan bir ma'tufun aleyhiye atıf yaparsan o zaman nasabte, sen bu ma'tufun kendisini de nasb edersin. Ev ala mahfudin, ve de sen bu, bu harf atıflarla sen mecrur olan bir ma'tufun aleyhi atıf yaparsan hafatta, sen bu ma'tufu da cer yaparsın. Ev ala meczumin, veyahut sen bu harfi atıflarla meczum olan bir ma'tufun aleyhi atıf yaparsan cezemte, sen bu ma'tufun kendisini de cezmedersin. Nahu örnek verelim. <clears throat> Ve sadakallahu ve rasuluhu. Bakın burada bu harf atıf vav Resulü kelimesini Allahu kelimesine atfetmiş. Resulü bu ma'tuftur. Allahu da ma'tufun aleyhidir. Mana bakımından her ikisi aynıdır. Bu faildir. O zaman bu da faildir mana bakımından. İ'rab bakımından aynıdır. Gördüğünüz vav burada Allahu merfudur. Resulü de merfudur. İkisi hem i'rab hem de mana bakımından aynıdır. Ortaktırlar. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu. Burada da harf vav ile mansup bir ma'tufu mansup olan bir ma'tufun aleyhi atfetmişiz. Merfa örnek verdiğim, mansuba örnek verdiğim. Ee, şimdi mecrura örnek verecek. Ve amenu billahi ve rusulihi. Bu rusuli mecrur bir ma'tuftur. Harf atıf vav ile mecrur olan bir ma'tufun aleyhiye atfedilmiş. Ve nahu başka bir örnek. İnnemel hayatud dünya la'ibun ve lehvun. Bu lehvun vav harfi atıf sayesinde la'ibun kelimesine atfedilmiştir. Ve in tu'minu ve tetteku. Bu tetteku kelimesi meczumdur. Niye? Çünkü meczum olan bir ma'tuf aleyhiye atfedilmiştir. Evet. Şimdi bu harfi atıflar her bir tanesini tek tek ele alacağız. Her biri hangi manada kullanılıyorlar ondan bahsedeceğiz inşallah. Harfi atıflardan e, birincisi vav'du. Vav hangi anlam için kullanılıyor? Limutlakil cem'i. Mutlak cem'i için kullanılır. Cem' yani beynel ma'tuf vel ma'tuf aleyh. Ma'tuf ve ma'tuf arasında e, cem'i ifade ediyor. Yani maksat e, her ikisi e, o hükümde e, birliktedirler. Fakat e, mutlak bir birliktelik. Yani hangisi önce gelmiş, hangisi o gelmiş, öyle bir tertip e, şartı yoktur. Nahu mesela ca'e Zeydun ve Amrun, her ikisi de o gelme hükmünde birleşmişler, cem olmuşlar e, ve aralarında e, Tertip şartı yoktur. Önce Zeyd gelmiş ve önce Amr gelmiş şartı yoktur. Kablehu ev ma'ahu. Zeyd Amr'dan önce de gelmiş olabilir. Ev ma'ahu beraber de gelmiş olabilirler yani ya. Orada tertip şartı yoktur. Vav'da böyle. <clears throat> Vel fa'u harf atflardan bir tanesi de fa'dır. Bu fa ise lit tertibi ve ta'kibi. Tertip yani sıralama için gelir, e, kullanılır. E, fa'nın olduğu yerlerde tertip sıralama şarttır. Bir de takip hemen ardından matuf, matuf aleyhin hemen ardından gerçekleşiyor. Nehu mesela örnek ematehu fe akbarahu. Ematehu onu öldürdü. Fe akbarahu başkasına da onu kabre sokmasını emretti. Öldür, öldürme ve hemen sonra e, kabre sokmayı emretme bunlar e, sırasıyla oluyor. Önce ölme sonra kabre e, defnedilme söz konusudur. Tertip var. Bir de bu e, akbarahu ematehun hemen ardından e, gerçekleşiyor. Harf-i atıflardan bir tanesi de sümmedir. Ve sümme. Bu sümme ise lit tertibi. Burada da tertip vardır. Aynı fa gibi tertip var. Ama bu ile fa'nın ayrıldığı nokta e, burada terahi vardır. Yani geciktirme. Fakat fa'da ise geciktirme yoktu. Takip vardı. Hemen ardından gerçekleşme söz konusuydu. Sümmede ise terahi var, yani geciktirme var. Nahu mesela e, okuduğu, az önce okuduğumuz e, hadis, ayetin devamında e, diyor ki sümme izâ şâ'e enşerahu. Sümme daha sonra izâ şâ'e dilerse enşerahu, enşerahu yani onu diriltir. E, öldükten sonra kabre girmesi ve diriltilmesi, bak o diriltilme yani diğerlerinden e, göre tehir var yani orada e, gecikme var yani. Evet. Harf atflardan hattaya geldik. Vel atfu atfedilmesi bi hatta, hatta ile atıf kalilun azdır. E, çünkü hatta bazen e, biliyorsunuz harfi cer olarak kullanılıyor. Bazen e, harfi atf olarak kullanılıyor. Bazen de hatta iptidai olarak kullanılıyor. O yüzden hatta ile atf yapmak bu azdır. Şartları var. Hatta ile atf yapmanın şartları şunlardır. Ve yüşteratu şart koşulur fihi bu hatta ile atıf konusunda şart koşulur. Bir, en yekunel ma'tufu biha ismen. En yekun olması gerekir. El ma'tufu atfedilen biha bu hatta ile atfedilen ismen. İsim olacak. Bu bir. Tabi e, ismen e, zahiren zahir bir isim olacak. Yani damir falan olmayacak.
Mesela ekeltü semekte hatta ra'siha. Burada ra's zahir bir isimdir, damir değildir. Bu birinci şart. İkinci şart ve en yekune o hatta ile yapılan atıf, yani bu matuf ba'dan bir parça olacak. Minel ma'tufi aleyhi. Ma'tufu aleyhin bir parçası olacak. Ra's baş, semeke balığın bir parçasıdır. İşte bak matuf, matuf aleyhin bir parçası olacak. E, bu da ikinci şart. Birinci şartımız bak matuf ismi zahir olacak. İkinci şartımız da bu matuf, matuf aleyhin bir parçası olacak. O bir de ve gayeten lehu ve onun gaye, onun e, gayesi olacak. Yani <clears throat> burada gayeden kasıt yani ahir, sonu olacak. Ee, ey yani e, gayeten lehu yani ahiren lehu ey ahiren ahiren. Bu matuf matuflar için son olacak. E, biliyorsunuz balık e, o kıl, e, kılçığı ve en son başı. Baş onun sonudur yani. Balığın yaratılması o şekildedir. Nahu ekeltü semekete, balığı yedim. Hatta ra'sa, ta ki baş, e, baş, e, hatta başını da yedim yani. Bu hatta ad, e, atfedir. Ra's kelimesini semeketeye atfetmiş bin nasbi. Niye bin nasbi diyoruz? Çünkü cer de okuyabiliriz. Hatta ra'siha da okuyabiliriz. Öyle de caizdir ama konumuz dışında. Hatta ra'siye okusak car mecrur müteallıktır ekeltuya. O merfu da okuyabiliriz. Hatta ra'suha da okuyabiliriz. Eğer merfu okursak hatta iptidaiyedir. Ra'su mübtedadır. Haberi hasa gitmiştir. Me'kulun. Hatta ra'suha me'kulun. Bazıdan söylüyor. Ve yecuzu caizdir. El cerru cer okumak lehu bu matuf için cer okumak da caiz yani. Hatta ra'siha e, şeklinde okumak caizdir. O da e, şu şundan dolayı ala enne hatta, çünkü o hatta carratun harfi cerdir. Kema tekaddeme fil mahfudati, nasıl mecrurat konusunda da geçti yani ha. Ve yecuzu er-raf'u lehu, merfu okuyabiliriz. Ala enne hatta, o zaman hatta ibtidaiyetun, hatta ibtidaiyedir. Ve ra'suha, o zaman ra'suha da mübteda ve mübtedadır. Vel haberu, haberi ise mahzufun hasfe gitmiştir. Takdiri şöyle oluyor. Ey hatta ra'suha me'kulun. Bu ra'su mübteda, o ha mudafle me'kulun da onun haberi olmuş oluyor. Atıf harflerinden bir diğeri de em'dir. Bu em e, şunun için kullanılır. Li talabi ta'yini. Tayini e, yani tayin etmeyi talep etmek içindir. Tayin yani e, ediyor. E, tayin etmeyi talep ediyor. Tabi bu em eğer şundan sonra gelirse, imkanet eğer olsa bu e, em ba'de hemzedir. Hemzeden sonra olsa o hemze ki dahil ettin, dahil olmuş ala ahadil müsteviyeyn. Eşit olan iki şeyden bir tanesine dahil olmuşsa. Mesela örnek verelim. Nahu ezeydun indeke em amrun.
Yanındaki Zeyd midir yoksa Amr midir? Yani biliyorum yanında Zeyd e, ikisinden bir tanesi var. Ama tayin et, kesinleştir. Yanında e, kesinleştirmeyi talep ediyorum. Tayini talep ediyorum. Acaba yanındaki Zeyd midir, Amr midir? Burada em ne oldu bak, Zeyd ve Amr yanında olmak konusunda ikisi eşittir. Müsteviyeyn iki eşit olan o Zeyd ve Amr'dır. Senin yanında olmak konusunda Zeyd ve Amr eşit olan kişidir. O ikisinden bir tanesine e, <clears throat> hemze takılmış Ezeydun. O hemzeden sonra gelen em. Bak imkan o hemze bu em olsa ba'de hemzetin bu em hemzeden sonra olsa o hemze ki dahiletin o hemze dahil olmuş ala ahadil müseviyeyn eşit olan iki kişiden bir tanesine dahil olmuş bu hemze. Bak Zeyd'e dahil olmuş. Zeyd ve Amr her ikisi eşittirler. Hangi konuda eşittirler? Senin yanında olmak konusunda ikisi eşittirler. Bu hemze o iki eşit, eşit olandan bir tanesine dahil olmuş. Bu hemzeden sonra gelen em, işte bu em li talabit ta'yini. O amri Zeyd'e atfediyor ve tayin talep ediyor. Yani ikisinden bir tanesinin senin yanında olduğunu biliyorum. Ama tayin et, belirt. O, o hangisidir? Yanındaki Zeyd midir yoksa Amr midir? Evet. Harf atıflardan bir diğeri de ev'dür. Ve ev. Şimdi bu ev bazen talepten sonra geliyor, bazen de haberden sonra geliyor. Haber yani talep bildirmeyen e, cümleler. İşte bu ev eğer ki ba'de talebi, talepten sonra gelse iki anlam ifade ediyor. Ya li tahyiri, yani tahyir seçme, ev ibahat ve ibahi mübah e, anlamına geliyor. Yani serbest. <clears throat> Bu iki anlamdan bir tanesini ifade ediyor. Eğer talepten sonra gelirse. Nahu tezevvec evlen. Hinden, Hint adındaki kad kadın ile evlen. Ev veyahut da uhtaha ve onun kardeşiyle, kız kardeşi evlen. Şer'an ikisini, iki kız kardeşi bir nikah altında toplamak e, caiz değildir şer'an. O yüzden burada ev talepten yani emirden sonra gelmiş, emir talep bildiriyor. Talepten sonra gelmiş bu ev ve buradaki ev tahyir içindir. <clears throat> Lit tahyiri. Yani ikisinden bir tanesini seç. Ee, her ikisi beraber olmaz yani. Diğer bir örnek ve calis otur. Calis otur. El ulema alimlerle otur. Ev zühade veya zahitlerle otur. Dünyadan elini ayağını eteğini çekmiş kişilere zahit diyoruz. Sadece ibadetle uğraşanlar. Ya alimler ya da zahitlerle otur. E, her ikisi olabilir yani. Sadece bunu seç, diğerini seçemezsin değil. Buradaki ev bak calis emirdir. Talep bildiriyor. Talepten sonra gelmiş ve burada ibahat içindir. Yani e, serbestlik var. İstersen onlarla, istersen bunlarla, istersen her ikisi beraber oturabilirsin. Burada serbestlik var.
Demek ki harfi atflardan ev talepten sonra gelirse, talep bildiren fiillerden sonra gelirse, emir nehy gibi fiillerden sonra gelirse ya tahyir içindir veyahut da ibahat, yani ya e, bir tanesini seçme zorunluluğu anlamını ifade ediyor veyahut da serbestlik manasını ifade ediyor. Bir tane örnek tahyiredir, diğer örnek de ibahaya örnek getirdiğim. Fakat bu ev eğer ki ba'del haberi olsa, yani haberden sonra, cümle haberlerden sonra gelse, hani içinde talep olmayan, emir nehy bu tarz olmayan cümlelerden sonra gelirse bu ev, o zaman lişşeki, ya şek şüphe içindir ve de evil ibhami ve de mübhemlik içindir, ev tafsili ve da tafsil detay, detay içindir. Bu eğer ba'del haberi ev cümle haberden sonra gelse. Mesela ne gibi örnek verelim? Lebisna yevmen ev ba'da yevmin. Lebisna talep bildiren bir cümle değildir, bir fiil değildir. Bu cümle haberiyedir. Kendisinden sonra ev gelmiş. Buradaki ev şek içindir. Lebisna belki de yevmen bir gün müdür, ev ba'da yevmin bir gün bir kısmı mıydı? Bak burada şek, şüphe düşmüş. Burada şeki ifade ediyor. E, bu şeke örnekti. Ve inne ev iyyakum. E, biz mi yoksa o mu? Bu da tabi öncesini, ayetin öncesinde e, cümle-i haberiye e, geçiyor. Bu da mübhemli örnektir. Yani kapalıdır. E, bi mi, biz mi siz mi? Bu kapalıktır. Belli e, değil, e, belirtilmemiş. Yani burada ev lil ibham gelmiş. <coughs> Bir diğer örnek ve e, kunu huden ev nasara. Burada tafsil yapıyor. Ya Yahudi olun ya da Hristiyan olun. Burada ev, burada li tafsili, e, tafsil için e, gelmiştir yani ya. Hani ve kâletil Yahudu e, Yahudiler diyorlar işte e, Huden Yahudi olun, Hristiyan diyor ki Hristiyan olun yani ya. İşte o yüzden burada tafsil yapıyor. Detay giriyor. Buradaki ev e, tafsile örnekti. Bu örneğimiz. Harfi atıflardan bir diğeri de immadır. Ve imma bu da bir kesir hemzeti. İmma yani emma değil imma keseyle. Mislu ev, bu da ev gibidir. Yani ba'de talabi vel haberi, talap ve haberden sonra gelmek konusunda bu da ev gibidir. Yani talaptan sonra gelse ya tahyir veyahut da ibaha içindir. Haberden sonra gelse ya şek ya ibham veyahut da tafsil içindir. İmma da aynı ev gibidir. Nahu tezevvec imma hinden ve imma uhtaha. Bizim bahsettiğimiz harfi atıf diye abu ve imma buradaki immadır. Bu baştaki imma değildir yani ya bu baştaki imma o taksim içindir. Buradaki mesela imma burada e, talepten sonra gelmiş tezevveç emir fiilidir, talep bildiriyor. Ondan sonra geldiği için bu tahi, burada tahyir içindir. Zaten ve bakiyetül emsiyeti geriye kalan örnekler vadihatun bellidir. E, evde hepsinin örneğini verdik. Burada tekrar etmeye gerek yok diyor yani ya.
Tabi burada ve imma, burada immayı harf atıf sayanlar var. Ama en sahih olan görüşe göre bu imma harf atıf değildir. Bu vav harf atıf. Çünkü harf atıf harf atıfa dahil olmaz. Bu vav harf atıftır. İmma ise taksim içindir. Bazen söylüyor. Vakile denilmiş ki tabi hadel kilu huvel esah. Bu esah olan görüştür. İnnel atfe atıf innema ancak huve o atıf bil vavi. Burada o atıf vav iledir. İmma ile değildir. Peki o imma nedir? Diyor ki ve inne imma, o imma ise diyor harfu tafsilin, tafsil edatıdır. Kel ula, birinci immada olduğu gibi. Nasıl ki tezevvec immahinden, o baştaki imma nasıl ki e, tafsil iç, içindi, taksim yani kısımlandırma tafsil içindi bu imma. Aynı şekilde buradaki imma da tafsil içindir. Bunun gibi bu da tafsil içindir. Yani tafsil, taksim, kısımlandırma, detay e, girmek içindir. Harf-i atıflardan bir diğeri de beldir. Şimdi ilk yedi tane harf atıf onlar bitti. Son üç tanesine geldik. Bu harf atıflardan bir tanesi beldir. Bu bel lil idrabi. Bir şeyden e, vazgeçmek, yüz çevirmek anlamına geliyor galiben. Genelde idrab için kullanılır bu bel. Na'mızı kâme Zeydun. Önce Zeyd'in ayağa kalktığına yöneliyorsun. Sonra vazgeçiyorsun ondan. Bak bel. İdrab vazgeçiyorsun. Bel amrun. Bilakis ayağa kalkan Zeyd değildir. Amr'dır yani. Bak burada bel Amr'ı Zeyd'e atfetmiş oldum. Harfi atıflardan bir diğeri de lakindir. Bu lakin de lil istidraki, istidrak içindir. <clears throat> İstidrak yanlış anlaşılmayı def etmek demektir. Ee, Nahu ma merartu bi raculin salihin, salih adama uğramadım. Lakin fakat uğradığım kişi talihin, talih olana uğradım. Talih salihin zıttıdır yani ya. Salih olmayan kişiye talih denilir. Bak burada lakin talihi saliha atfediyor. Ve la harf atfeden bir tanesi de la'dır. Bu da, bu la da ne yapıyor? Mesela ca'a Zeydun, Zeyd geldi. Bu gelme hükmünü kendisinden sonrakisi için olumsuz yapıyor. La amrun, fakat amr gelmedi yani ya. Amr için bunu olumsuz yapıyor. Ma ba'dın, ma ba'dın, e, e, bu makamdaki hükmü ma ba'dından nefyetmek içindir bu illa. Evet, harf atfeden olan la li nefil hükmü. Hükmü nefediyor. O gelme hükmünü nefediyor. Ama ba'daha kendisinden sonrakinden onu e, nefediyor. Ortadan onun için o hükmü kaldırıyor yani ha. Böylelikle e, harf atıflar e, konusu da bitti. Yani daha doğrusu atıf konusu tamamen bitti. Tekit konusuna geldik. Bura kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.